Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte su muhallebisi yapıyoruz. Malzemelerimiz bir litre su, iki su bardağı toz şeker, tepeleme beş yemek kaşığı nişasta, muhallebimizin üzerini süslemek için tarçınımız var. Su muhallebimizi yapmaya başlıyoruz. Tenceremize önce nişastamızı ilave ediyoruz. Nişastamızın üzerine çok az su ilave ettik. Nişastamızı açıyoruz. Gördüğünüz gibi nişastamızı çok az suyla pürüzsüz hale getirdik. Şimdi suyumuzun tamamını ilave ediyoruz. Klasik su bardağıyla ölçtüğümüz iki su bardağı şekerimizi ilave ediyoruz. Tekrar karıştırıyoruz. Şimdi tenceremizi ocağımızın üzerine alıp muhallebimizi pişirebiliriz. Ocağımızın altını yaktık. Şimdi muhallebimizi karıştırıyoruz. Muhallebimiz topaklanmasın diye sürekli karıştırıyoruz arkadaşlar. Karıştırmayı muhallebimiz pişene kadar bırakmıyoruz. Ben mısır nişastası kullandım arkadaşlar. Bunu da belirtmek istedim size.
Gördüğünüz gibi muhallebimiz kaynamaya başladı. Hiç topaklanma yok arkadaşlar. Kıvamı da çok güzel oldu gördüğünüz gibi. Muhallebimizi beş yemek kaşığı nişastayla yaptık arkadaşlar. Muhallebimiz kaynamaya başladıktan iki dakika sonra ocağımızın altını kapatıyoruz. Şimdi muhallebimizi servis tabaklarımıza ilave ediyoruz. Muhallebimizi servis tabaklarımıza aldık. Muhallebimizin soğumasını bekliyoruz. Muhallebimiz soğuduktan sonra üzerini tarçınla süslüyoruz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle birlikte su muhallebisi yaptık. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki tarifte yine birlikte olmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.